Hepinize merhabalar dostlarım, yeni video ile karşınızdayım. Evet, başta gördüğünüz şey doğru, bu videomuzda iki bin beş yüz mücevher nasıl alınır onu göstereceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce emeğin karşılığı olarak videoyu beğenip takip ederseniz çok mutlu olurum. Yorumlarda sabitlediğim linki kopyalayıp Google'ye yapıştırın. Önümüze böyle bir ekran çıkacak. Buradan aşağı kaydırarak oyun içi öğelere geliyoruz. Burada bir sürü seçenek var ama maalesef ki oyuna hiç para yatırmadıysanız bin puan verecek. Buradan alınacak en mantıklı seçenek iki bin beş yüz mücevher olacak dostlarım. bin puanımızın dokuz yüzünü buraya vererek bunu alıyoruz ve tamamen bedavaya. Videonun başındaki gibi oyuna girdiğinizde hediyeyi alabilirsiniz. Supercell'in resmi iki sitesi dostlarım. Korkmanıza gerek yok. Video bu kadardı. Sormak istediğiniz diğer soruları yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın.